Yayınlayalım. Ee, otizmde farkındalıktan söz etmiştik geçtiğimiz günlerde. Bu çok önemli. Bunun farkına varmak, o çocukların nasıl eğitilebileceğinin farkına varmak ve onlar için özel eğitim ve rehabilitasyon kurumları çok önemli. O çocuklar gereken eğitimden geçtikten sonra harikalar yaratabiliyorlar. Ee, ve hani normal olarak adlandırılan çocukların yapamadığı pek çok şeyi de yapabiliyor. O çocuklar, özel çocuklar. Bakın dün ne yaptılar onu göstereceğiz. Sahneye çıktılar birlikte.
Fark edilmek için sahneye çıktılar, hünerleriyle sundukları gösterilerle ailelerinin gururu oldular. Özel bir eğitim ve rehabilitasyon merkezinde öğrenim gören otizmli çocuklar bu kez bizi fark edin demek için sahnedeydi. Kimi gitar çalıp şarkı söyledi, kimi halay çekip içinden geldiği gibi oynadı. Onlar eğitimle neler yapabileceklerini gösterirken seyirci koltuğunda oturan aileleri farklı bir mutluluğu tattı.
Gitar çaldığımda mesela böyle dünyalar benim oluyor gibi. Çok rahatlıyorum.
Toplum içine katıldığı zaman, bir şeyleri başardığı zaman o annelerin yüzündeki mutluluk, o çocukların yüzündeki mutluluk dünyalara değiyor bence. Çok önemli bizim için. Yani bir kelime öğrenmesi, ne bileyim bir şarkı öğrenmesi bizi çok mutlu ediyor yani. Yani üniversiteye gitse bu kadar mutlu başarma şey yapmam yani çocuğumu. Bizim için Harun gurur verici şeyler yapıyor.
Çok çalıştın mı bu gösteri için?
Çalıştık.
Ne kadar çalıştınız?
Biraz oldu. Herkese teşekkür ediyorum. En çok da öğretmenime.
O zaman bundan sonra başka gösterilerde de olacaksın.
Olurum.
Sevdin sen halay çekmeyi.
Evet.
Kelebek güzel.
En güzeli kelebek miydi?
Evet.
Size de soralım. Siz de kızınızı izlediniz burada.
Evet, çok güzel bir duyguydu. Bütün çocuklar çok güzel bir duygu tattırdı bize.
Selin, sen bugün burada ne yaptın?
Komşu komşu oynadık arkadaşlarımla.
Eğlendin mi?
Evet.
Öğretmenlerimizin sayesinde ben kızımı kazandım.
Her adımlarında özel çocuklara destek olan eğitmenleri de bu mutluluğun ortağıydı.
Sınıf ortamında iki üç aylık bir çalışmayı bir etkinlikte aldığı alkışla o özgüveni, kendine güveni yerine getirmesine bir katkı sağlamak bizimkisi. Eğitim aldığı zaman bir çocuğun nereden hangi noktaya geldiğini de e, hani gerçek ete kemiğe bürünmüş hali sahnede. Biz ne kadar öğretmenleri, onlar da bizim öğretmenimiz.
Gösterinin sonunda aldıkları alkış özgüvenlerine bir tuğla ekledi, yeni hedefler için cesaret verdi.
Dans etmeyi seviyorum.
En çok halay çekmek mi?
Halay çekmek yani halk oyunları gibi. Mutluyum. E, çok da sevindim.
Şimdi yeni gösteriler de tabii hazırlayacaksınız sonrasında. Yine ne yapmak istersin başka bir gösteride?
Zeybek.
Zeybek oynamak istiyorsun. Biliyor musun?
Biliyorum.
Biliyorsun. Biraz bize gösterir misin?
Zeybek'te böyle oynuyorlar. Sağ ayak var. Böyle, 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 çekiyorsun. Böyle bir şey. Değişik.
Harikalar bizim çocuklar. Efendim bazen e, dilimize